Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet, ben ilk kez oynayacağım. Arkadaşlar bunu siz indirdik, deneyelim. Arkadaşlar işte bu gibi oyunlardan çok istiyorsanız bol bol like ve abone olmayı unutmayınız. Bu kadar. Oo, böyle. Evet. Play diyelim. Play'imizi dedik. Bu çok güzel gözüküyor. Evet, sadece kafa yedi. Bir dakika, yenisine gelmedi. O. Ta tapet de galiba kafayı yemiş. Şöyle. Tekrar diyelim. Arkadaşlar Google'dan yükledim ama ne yazık ki ben de nasıl yüklendiğini ee, bilmiyorum. Abi ben bir reklam izleyeceğim. Evet. Good. Var mı? Karakterlerim yok mu? Play'imizi dedik ve geliyor. Play'imizi dedik. Hadi abicim giyebilir misin? Hadi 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 hadi. Oo. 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 Anam Nikola. Rico var. Sana yeter. Rico nereye gitti? Aldık galiba. Arkadaşlar bizim kadarıyla düşman alınca şey çıkmıyordu. Aldık. Anam değil. Ya ya. Onu da aldık. Tamam. Abi çok güzel. Arkadaşlar bu ben bunu Rusça'dan aldım. Rusça ve Türkçe var. Ya gördü beni. Niye görüyorsun beni? Hop hop hop. Bam bam. Ve bildim. Play again. Abi çok güzel bir oyun arkadaşlar. Tavsiye ederim. Abi, abi bu sefer ben, ben herkese dalmayacağım şöyle. Bakın. Ha, geçemiyor muyum ben buraya? O kadar hızlı. Kaçıyor. Ah. Olur şuraya. Bakın pustur.
Görme beni, görmedin beni. Bam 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 bam. Ne gel buraya, bam bam bam. Aa ve playa kayın. Demek yukarı almışlar yukarıyı. Ya abi yapma. Arkadaşlar oyun efsane güzel. Abi ben bu sırasını alacağım. Gel gel. Bam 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 bam. Tek aldım. Şurada abi yük almam gerek abi. Şunu alalım. Arkadaşlar galiba bu oyun ısrar yaptı. Bakın şu şurada mermilerimiz var. Ana sekiz sekiz bit içine girdim. Hayır öleceğim öleceğim. Çok iyi. Arkadaşlar oyun çok da yapmış. Gel buraya diyeceğim. Gel. Evet diyelim. Üç arka arkaya birinci oldum. Arkadaşlar o, o. Kolay yapmışlar. Tekrar tane izleyelim. Ya shop da var. Çok iyi. Shop'a bir geçsek mi? Evet arkadaşlar. Evet. Abi. Heh. Aa, tekrar maça girdik. Tamam. Beni görmüyor. Yok görüyor. Sen beni niye görüyorsun? Aa, çok güzel. Arkadaşlar bir de, bir daha yukarıda. Tabi olduğu yerde de şey var. He, harita. Anam. Değilcim. Hoş geldin. Ya, basit. Abi ben bir şey diyeceğim. Sıfır yükle herkesi alırım ki ben. Arkadaşlar şey aa. Almışım ben bunu almayı unutmuşum. Bakın zor görülüyor artık. Aldım. Nasıl alacağım seni ben? Şöyle mi? Bak alınmıyor bu. Ha, oyun ağaca kafa yedi. Aa sekiz bit. E, merhaba arkadaşım. Gaz yok ve de şey yanlış yok. Ya. Maşallah. Çok akıllısın. Evet. Bence de çok maşallah. Adam kafa yok, kafa kafa. Evet şimdi, şimdi ne oldu?
Oo. Ha niye bir karakter çıkmıyor? O. Abi ben bunu alacağım. Ya buraya bulacağım. Nasıl alacağım? Aa, aldım, aldım. Ve bulum var. Bul işi. Bul bul bul. Evet, bulum var. Bakalım, aa bul. Game mode. Aa bu da var. Çok güzel, bunu oynayalım. kırk kupayız. O bu bir şey diyeceğim, çok iyi yapmışlar. Arkadaşlar çağırabiliyor. Bunu Yusra yapmış. Arkadaşlar ama yani ben tablette oynadığım için öyle. Arkadaşlar siz bunu ya anne anne de telefon yani de, de, de telefonunuz varsa onu yükleyebilirsiniz. Anam bismillah, bu ne? Ayı görsem ayı. Abi bilmiyorum ben gerçekte bu kadar büyük olduğunu. Senin ne kadar canın var? Canın gitmiş mi? Gidiyor abi, ben de gireyim o zaman gibi. O. Oo. Çok iyiymiş. Ya çok güzel. Son. Abi biz en iyisi Showdown oynayalım arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu Rusça ya da İngilizce. Baksanıza abi. Abi şöyle play'imize dedik. Ah. Oyunu ben oldukça sevdim. Çok güzel. Ama azıcık kasması güzel olurmuş. Arkadaşlar ben ben bir tane uygulama isterim. Abi her zaman bunlar geliyor. Abi aynı taktik. Abi ben bunu tek atarım. Aldın mı? Ölsene. Evet şimdi sekiz bitimiz. Hoş geldin canım. Buna yani e, alıyorlar. Nerede abi bize? Canı da gitmiş. Bakın bu yapıştırınca yüzü görüyorlar. Ne yapacağız? Uf, uf, ah, ah, ah. Bak şey değil var değil. Anam Allah'ım değil. Bam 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 bam. Artık değişme sadece karakterin değişmesi. O değil, değil abi. Aa, siz niye birbirinize dalmadınız da sadece bana dalıyorsunuz? Aa, nereye gitti? Ha tamam. İki, üç, bunlar daha kayaymış. Kaya. Geleceğim. Arkada da alacağım. Bom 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 bom. Ve edit diyelim. Aa, ben oyunu oldukça sevdim ama bence değişik değişik karakterler ve hani böyle şeyler her zaman aynı şey. Bakın. Karakter sadece dokuz tane.
O son ne demek? E bilmediğim için. Ama oldukça güzel. Orada ne yazıyor? Ee, ben de bilmiyorum. Ama sevdim oyunu. Güzel, oyun güzelmiş. Sadece burada bir karakter alabiliyoruz. Birisi bir Colt. Peki öbür, öbürleri? Arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Gerçekten çok güzel bir oyundu. Ben sevdim. Azıcık da oynarım. Bakın. Aa, evet, bunu unutmamışlar. Aa bak. Size buradan güle güle. <sighs> Goodbye.